İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Son yıllarda akran zorbalığı adı altında çocuklarımızın birbirlerini dövmeleri, canlarını acıtmaları, hatta katletmeye kadar giden davranışlar artık toplumun en önemli kanayan yaralarından biri oldu. Her zaman şunu söylerim, ülkemizdeki psikologlar, sosyologlar bu işe el atmalılar. Bakın bu öncelikle bir aile içi problemdir. Eğer çocuk aile içinde mutsuzsa, huzursuzsa, şiddet görüyorsa, aşağılanıyorsa, itilip kakılıyorsa bu çocuk kendini ispat etmek amacıyla dışarıda birilerine saldıracaktır. Dikkat edin, kızı erkeği fark etmiyor. Ve korkunç bir narsizm var. Ve herkes birbirini deşifre etmekten, yani deşifre edince bir güç statüsü, kendine bir yer arıyor. Bakın küçük küçük mafyozcular, mafya toplulukları oluşuyor. Mafyoziler meydana geliyor. Küçük çeteler meydana geliyor. Geleceğimiz çok kötü, çok tehlikeli. Öncelikle çekirdek ailelerin mutlu olmaları lazım. Ekonomik sıkıntılar, aile içi şiddetler, travmalar, işsizlik, mutsuzluk, mutluluğu başka bir yerde arama. Arabada, gömlekte, tişörtte, yazlıkta, kışlıkta, yatta, katta aramalar. Soyut kavramdır mutluluk. Ama biz somuttan soyuta doğru gidiyoruz. Halbuki soyut. O yüzden lütfen aile içinde çocuklarınıza şiddet uygulamayınız. Bugün 3 kişinin, 5 kişinin kızı erkeği hiç fark etmez. Bir kişi arasına alıp hunharca, bakın hunharca acımadan o duygular körelmiş, artık nasırlaşmış çocuklarımızda. Onları yapan aileler, anne babalara sesleniyorum lütfen. Çocuklarınızı biriciğim, anneciğim, babacığım, aşkım, canım, çok meyler sıkıntılıdır daima. Kim olursa olsun çocuğumuza çocuğum, oğlum, kızım diye hitap edeceğiz. Erkek çocuklarımızı prens yapıp tepelere çıkarmayınız. Lütfen. Bakın hepimizin evlatları var. İlle de bizim evlatlarımızın hastanede koma haline gelmesine, ölmesine, yaralanmasına gerek yok. Bu empatiyi kurmak zorundayız. Lütfen. Çok önemli bir sorundur bu. Bu işin temelinde aile gelmektedir. Çocuklarınıza şiddet uygulamayın. Mutlu, mesut olun. Çocuklarınızı severek uyandırın. Canım, ciğerim deyin. Ama annem, babam diye sevmeyin lütfen.